Hızlı deste oynayanlara selam olsun. Bugün lig kasarken ufaktan bir iki şeylerden bahsedelim. Dengeleme hakkında falan konuşalım dümenden. Hadi başlayalım. Bir iki maç atarız. Arada da konuşuruz. Çekilişle ilgili bilgiler veririm bu arada da. Evet, ilk hakemimizi bulduk. Güney Koreli bir oyuncu geldi. Bol şans diyelim. Kardeş ülke olduğu için kalp atalım. Acaba kalp atacak mı? Çarpmayla başladı. Güzel. Hemen çeteyi başlatabiliriz. Bu dengelemeyi beğenmedim. Boss'a büyük bir nerf beklerdim normalde. Ama sadece %4 canını azaltmışlar nerf olarak. Gerisinde zaten rework aldı biliyorsunuz. Ana kule aktivasyonu gelsin. <clears throat> Yani şimdi önceden neydi? %50 canı azalınca, canı %50'ye düşünce ikinci kez özellik basılabiliyordu. Özellik basması için bir şart gerektiriyordu. Şimdi o şart ortadan kalktı. İstedikleri zaman basabilecekler özelliği. O daha büyük sıkıntı ama iki özellik arasında 5 saniye fark olacağı için yine de tehlikeli bir kart olacak. Sevmedim o yüzden. Direkt ikinci özelliğin kaldırılması gerekiyordu. Bir kere basabilmesi, ondan sonra kraliçe gibi bekleme süresi olması gerekiyordu bence. Yani böyle olursa daha dengeli olur diye düşünüyorum. O biraz hasar yedik ama sıkıntı değil. Mini Pekka'sı veya cadısı vardır. Pekka vur bir tane hadi. Ulan obez. Neyse. Bu arada da diğer dengelemelerden bahsedelim. Keşişe ekstradan sezon demişim. Dengelemenin son halinde bir kez daha güçsüzleştirme getirdiler. Bu yansıtma hasarı denen bir hasar vardı ya özellik basınca. Onu bir tık daha azaltmışlar. Bu arada yenileceğiz gibi. Şarjlanmadan attım. Güzel. Evrimli havanla belki yakalayabiliriz. Pekka'nın arkasına evrimli havan basarsak evrimli Pekka'nın. Arkadan dev bekliyorum bu arada. Şimdi de diğer konu buz ruhuna gelen nerf ile alakalı. Yani buz ruhu nerf hak ediyordu da yani bu kadar az nerf hak etmiyordu bence. %8 düşük bir nerf. Buz ruhu için yani mesela şarjlanan kartlarla atak yapıyorsunuz diyelim. Buz ruhu bütün atağınızı mahvedebiliyor. Evrimli havanda döndürdük zaten şu an. Yıldırım atacağı belliydi de. Birazdan tersi oynayacağım rakiple. Prens atabilir. Ya da terse devle çekebilir. Prens atmayı tercih etti. Şöyle buz büyücüsü. Şöyle çete. Oyalanırken bir de Pekka. Pekka eriyecek bu arada. Şöyle oklar, fişekçi ölsün. Dev vurma. Yani fişekçi çok vuruyorsun be. Yeter artık bu kadar. Ters oynamam lazımdı ama kartlarım burada biriktiği için buradan oynayacağım. Güzel, bombacı öldü. Bombacı niye ölmedi lan? Vurmadı mı? Şerefsiz. Yok, kaybettik. Pekka'mız olabilir ama oklarımız çok yavaş döndüğü için Şöyle bir de iskelet kral. Özelliği birikecek ya. Diğer bir husus Tomruğa gelen nerf. Tomruğa gelen nerf'ten dolayı ufak bir sinirliyim ben. O yüzden şu an tomruk kullanmıyorum bile. Yani depremli desteler hiçbir işe yaramıyor artık. Kaybettik. Gel sen böyle. Şöyle dondursak çarpma atacak. Tamam. Çok hasar yemeyelim lütfen. Oha. Adam da her boka yıldırım basıyor. Niyeyse. Klandan da bir kişi bizi izliyormuş lan. Allah'ım yarabbim, nasıl kazanacağım ben bu maçı? Büyük büyümüm falan da yok da. Bir kere vur. Tamam. Bir çete. Bombacı vursun, sıkıntı yok diyeceğim de adam defansif dev falan atıyor ya, sıkıntı. Oha, bombacı ne kadar vurdu lan. Şöyle bir oklar. Senden nefret ediyorum. Bu adam sağ tarafa alacak amına koyayım. Ya şu an sadece direnmeye çalışıyorum. Belki bir ümit yani, bir ümit. Yakalarız umudu. Öldü o. Buna Pekka bırakayım. Prens atabilir, o yüzden çete elimde. Güzel. Fişekçiyi kessek. Havan kuleye vuracak. Çok güzel. Bir de yarasalar. Maç hareketlendi. Yakaladık. Goblin vurman lazım. Goblin. Döşe. Aslan Goblin. Goblin. Buzcu. Vur. İki tane vur. İki. Üçüncü gelir mi? Heyecan yaptım bir dakika. Tersten prens basacak tersten. Doğru yıldırımı vardı. Madenci yarasa. Şöyle havan. Aa, böyle alırlar. Dur. Bir an heyecan yaptım. İyi oyundu. Toksiklik yapmayalım gençler bak. Karşıda Güney Koreli var. Yandan bizim arkadaş emoji attı. Ağlayan iskelet emojisi attı. Aha 4 yıldız bir şey ver. Lan 500 tane sıradan ne yapayım ben amına kodumun oyunu. Klandan da bir sürü mesaj gelmiş ha, bakmadım. Şöyle bir girelim, altın sandığı varmış. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Hizbullah geldi lan karşıya. <clears throat> Bu Hizbullah kimdi lan? Adını çok duyuyordum bir yerlerde. Madenci. Duvar yıkıcı için havan. Sıkıntılı eşleşme. Köprü spam oynuyor. Daha doğrusu şey oynuyor. Yok lan, Mega Şövalye oynuyor bu. Doğru lan. Oha madenci ne yaptın lan? Madenci bayağı iyisin kardeşim bugün. Az önce maçı emoji atma. Ben de emoji atarım bak, çirkinleşirim ama.
Evet, senin amına koyacağım, merak etme. <laughs> Bekle bekle. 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 Ecelin geliyor. Al. Geri zekalı orospu çocuğu. Bir de yavaşlatacağım buz büyücüsüyle. 13 seviye zaten ne de olsa. Oğlum buz büyücüsünün üstüne yara sattı lan adam. Ne yapıyor? Ağlayacaksın tabii. Pekka'nın canı artsın diye yaptım bunu. Buz büyücüsü yaşarsın değil mi lan? İskelet kral öne geç. Maç bizde tamam. İksiri yok şu an. Bitti sıfır. Nasıl lan hala haydut falan atabiliyor adam nasılsa. Duvar yıkıcı atmasın diye çete attım. Çarpma atsın. Ondan sonra yarasa bırakalım. O da olur. Oğlum ben maçı almışızdır diyordum lan. Hatta dur lan. Madenci yarasa yapayım köprüden. Siktir lan gerizekalı. Ne yürü git. Adamın duvar yıkıcısı da 12 level bu arada. Supercell cezalandırmış adamı. Yarasa bir tane vurur mu lan? Bir tane lan. Hadi be. Sus lan amına kodum. Ağlama lan. Geri zekalı. Amına koyarlar oğlum adamın. Bak şimdi havan koyacağım. Prens koyacak. Prens ya da Mega Şövalye ikisinden birini kesin koyacak zaten. Olmadı kraliçe. Bak ne dedim? Ya sen istediğini atabilirsin. Sıkıntı yok benim için ya. Pekka bir tane daha vurman lazım ona baby. Hadi seni seviyorum aşkım. Şunu bir sersemletelim ya. Sen şöyle gel. Siz de şöyle bir oklar alın. Eşleşme her türlü bende zaten de. Oğlum ağlayacağım lan. Güzel eşleşme aldım lan. Dur defansa havan dikeyim gitmesin maç. Hadi ortadan haydut bas lan. Belki basarsın. Vay be, önüne mega şövalye atacak. Büyük taktik yapacak bak şimdi. Pekka attım işin tersinden mega şövalye. Oğlum sen ne salak adamsın lan. Senin yapman gerekeni de mi ben söyleyeceğim? Şöyle bir oklar. Patlayın siz. Ya o seni kurtarır mı? Ben senin desteğini çok oynadım merak etme. Ya çok oynadım derken. Lan neyse sıçtık, sıvamaya çalışmıyorum. Madenci vur bir tane daha, tamam baby. Bugün madenci niyeyse gözüme çok masum geldi. İyi oyundu mu? Hayır, ben emoji atacağım. Ne zaman bana anti olsalar bana emoji atıyorlardı. Ben de o yüzden emoji atacağım. Kolay maçtı. Telefon kasıyor lan. O kadar iyi oynadım ki telefon kastı.
Hadi bir sandık. 2 yıldız. Bari 3 yıldız olaydın be. Orospu çocuğu. 29 tane dingil verdi, evet. Neyse. Bugün çekilişten, dengelemelerden falan bahsettik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Umarım siz de benim gibi iyi eşleşmeler alırsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.